Ayla Karaca, Türk Dili ve Edebiyatı okumuşsunuz. Levent'te oturuyormuşsunuz. İngilizce biliyorsunuz. Osmanlıca biliyorsunuz. Ne kadar biliyorsunuz bunları?
Osmanlıcam çok iyidir. Ne zaman bir Osmanlı bulsam sürekli sohbet ederim. <clears throat>
İngilizceniz nasıl?
Biliyorum yani bayağı.
Size güveniyorum o zaman. Deneyiminiz yok galiba.
Maalesef üniversite yeni bitti.
Neden öğretmen olmuyorsunuz?
Olacağım. K P S S'yi bekliyorum.
Bırakacak mısınız o zaman bizi?
İddia tutmadınız ki beni, nasıl bırakayım?
Tutalım mı o zaman? <laughs> Nerenizden?
Oha.
Ne dediniz?
Oha dedim. Neremden tutacakmış? Açayım mememi tut istiyorsan. Zaten geldiğimden beri bacaklarıma bakıyorsun. Abazan mısın oğlum sen? Karım vermiyor mu sana?
Ayla Hanım lütfen.
Bırak lan. Ayla Hanım mı olduk şimdi? Yaslanayım masaya birkaç şaplak at istiyorsan. Açayım neremi ne kadar istiyorsan. Bak işe alacaksın o kadar. İyice bakmadan olur mu?
Ben giyiminize kuşamınıza baktım. Sonuçta burada çalışan insanlar presentable olmalı.
Var ya, sen her geleni yokluyor musun böyle ha? Yemin ederim ağzına sıçarım senin. Sıkıştırıyor musun lan milleti fotokopi makinesinin yanında? Taciz mi var lan bu şirkette? Belliydi zaten. İçeride bir tane erkek yok. Zemherin ortası herkes şu kadarcık etekle gelmiş. Oğlum var ya, senin o karını arar bulurum. Senin şerefsiz kocan şirket açmış. Çalışanlarını taciz ediyor. Elliyor herkese derim. O kadın da mal değilse seni boşar. Mahkemeye çıkar tanık olurum. İş görüşmesinde beni taciz etti, beni elledi derim. Karın bütün paranı alır, sokaklara düşersin. Dilencilik yaparsın Eyüp Sultan'ın önünde. Götün donar gecelere köprü altında. Bak bakalım ondan sonra kadınların orasına burasına.
Ayla Hanım çıkın dışarı.
Oğlum bir de artistlenme bana. Alacağım aklını. Bir de beni kovuyor puşt. Döveyim mi illa seni? Ağzına mı vurayım? Gideceğiz zaten. Sıçarım böyle işe. İki tane masa koymuş, iki tane sandalye. Asgari ücrete tuttuğunu öpecek tipsiz pezevenk. Ulan gideceğim ama yüreğim serinlemedi ki. Senin var ya ağzına yüzüne sıçayım senin. Tipsiz pezevenk, ahlaksız piç. Senin ananda değil suç, babanda. Kalıbına sıçtığımın şerefsizi. Ağzına yüzüne saçına kafana. Oturduğun sandalyeye, kullandığın masaya, arabana, bilimum eşyana, doğduğun hastaneye, gittiğin okula, kullandığın lügata, gönderdiğin mektuba sıçayım. Bakalım bugün kimler ayartmaya çalışıyor beni. Neymiş? Evren. İzzeti nefsimle oynadı, harcadı beni diyeceğim. Sen gidince beni sürekli dövüyor, kafama vuruyor diyeceğim. Sen dur sen göreceksin.